Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorum kızıyorsunuz lan tekrardan mı budam diye. Mecbur arkadaşlar. Vallahi bu aralar hiç gidemiyoruz ama bir Ramazanlık zaten işimiz de yoğun. O yüzden de gidemiyoruz. Kusurunuza bakmayın. Ama damımızda size güzel içerikler çıkartmaya çalışıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Ee, beş altı gündür belli size şurayı göstermedik. Dün akşam buradan tekrardan yeni yavruları yukarıya çıkarttım. Dedim ki bir buradan başlayalım. Öncesinden bir kuşlarımıza verdiğimiz vitamini hazırlayalım. Ardından üst dama çıkarız. Buraya bakarız. Ardından üst dama çıkartırız. Yavrularımızı tekrardan bırakırız. Onları biraz seyrederiz. Şuradaki yavruya bir bakarız. Ondan sonra son olarak da uçanı bırakır. Sonlandırırız arkadaşlar. Yani genelleme bir video çekeceğiz. Şunu önce bir hazırlayalım. Yavrularımıza verelim. Yavrularımızda bakalım ne değişiklikler olmuş. Hep beraber görmüş oluruz. Bu arada bu kadar emek veriyoruz. Videomuzu yeni izleyen arkadaşlar illaki vardır. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Şimdi burada çoktandır verdiğimiz vitamin var. Dur şunu bir açalım. Pembe toz dediğimiz var. Kuşlar bunu çok seviyor. Bunun yanında bir de mira mayası veriyorduk da o kalmadı. Şu an şimdilik bunu veriyoruz. Yani aslında haftada bir gün bunu veriyordum. Bir gün de onu veriyordum. O diğeri kalmadı, bu da kalmadı zaten. Şu an ikisinden tekrardan birer tane alacağız. Ama ekstra kuşları destekliyor ya. Çok iyi yani. Önce bir zeytinyağımızı dökelim. Bunu şimdi iyicene karıştıracağız. Bir dakika şu kaşığımızı bir alalım. Bunu güzelce bir karıştıralım. Yani tek yavruya yem atmakla bitmiyor arkadaşlar. Bunları haftada vermemiz lazım. Taşımızı vermemiz lazım. Ee, ekstra aşımızı yapmamız lazım. Ekstra yukarıda yavruları ayrı bırakıp ilgilenmemiz lazım. Yani yavru tek yavrulatmakla bitmiyor. Yani bu yüzden kim arkadaşlar? Çoğu arkadaşlar yani yavruculuğu herkes yapmıyor, yapmıyorlar. Hazır direkt kuşunu alırlar satan arkadaşlardan yavrulatırlar şey yani e, direkt makası vururlar, alıştırır, uçururlar yani. Yavrun işte bazen de burası çok e, şey yapıyor yani insana mutluluk katıyor. Yani demek istediğim şu, yavruya bakmanın da ayrı bir zevki var yani.
Ee, bir iki sezon önce bayağı bir ilgilenmiştik. Şu uçan kuşumuzu o sıra almıştık. Bir de bu sezon çok ilgilendik. Diğer iki sezon niye ilgilenemedik? Onda da yavru güzel alıyorduk ama şu köşede bak güzel yavru alıyorduk. Ee, aslında çok da ilgilenmiyorduk. Biraz çok karışmayla ilgilendik. Bu sene yani karışma falan yapmadık. Uçanlarımıza başlayayım dedik. Artı bir de şöyle bir şey, e, o ilk sezondan sonra çütlerimizi falan hep satmıştık biz. Yani bu uçan kuşlarımızın hep annesi babasını sahiplendirmiştik. Ondan sonra da e, beş altı çütlüyle hep uğraştık. Yani onlar da çok e, böyle ilgilenmedim yani. Yani normalde sezonda altmış yetmiş yavru alıyorsak e, diğer iki sezon yirmi yirmi beş tane yavru aldık yani. Bizi izleyen arkadaşlar varsa, yani geçmişi izleyen arkadaşlar varsa bunu gayet iyi bilir. Tamam, bu kıvamına geldi. Yak iyi oldu ama. <laughs> Şimdi bundan ne kadar veriyoruz? Ben bunu biraz fazla döküyorum arkadaşlar. Çünkü haftada bir gün veriyorum ya. Şu bir kaşık. Şu iki kaşık. Biraz da dökelim. Heh, abi iki buçuk kaşık. Şimdi bunu iyice ne yedirelim. Biraz da bunu hazırlarken biraz fazla döküyorum arkadaşlar. Yani günde e, kuşumuza bunun o komple biter ya büyük ihtimalle bugün. Yani bugün gün içerisinde bayağı sürekli bunu yiyecekler yani. Şimdi bunu iyicene yedirelim. Sonra çütlüğe verelim bunu. Şimdi yemimiz hazır. Güzelce bir karıştırdık. Şu şekilde ayarladık. Şuradan birazcık alalım. Bu buraya yeter. Buradaki yavruyla hemen başlayalım. Bir dakika, şifremize hemen girelim. Sen de açıl. Number tehlikeli. Kapatırken iyi kapatalım. Sakin ol kaplan. Şu yemi şu temiz yere dökelim. Şurası temiz. Bir yavruya bakalım bunların. Bu ikisinin yavrusuna. Sapsarı bir yavru. Burada da ishallik var. Artık havasından mı neyinden bilmiyorum. Şöyle sarı bir yavru var. Biraz daha büyüsün belli olur yani bu. Kuyruğunda beyazlık şu anlık yok. Dedi ki bir Nürnberg kuyruğu biraz düz versin de vermedi. <laughs> Şimdi hemen diğer tarafa geçelim.
Diğer tarafta da işimiz çok. Şu yemimizi de alalım. Bir tane sıkıntı var. Büyük bir sıkıntı var. O kadar çok sıkıldım ki şu kuştan. İspanyollardan. İkisi de şu an çok kızmış arkadaşlar. Kızgınlığa girmiş. Erkek ayrı bir kızgınlığa girmiş. Dişi ayrı bir kızgınlığa girmiş. Ama birbirine var ya düşmanlar resmen. Birbirlerini seven böyle iki kuş hiç görmedim. Ee, şunu söyleyeyim. Kanıtlı olarak videoda size de gösterecektim. Sonra dedim boş ver dedim. Bir yerde gördüm. Adamlar videoyu çekip e, sosyal medyada paylaşmışlardı. Tekrardan iki tane İspanyol dişiyle erkek üç aydır böyle yavrulatamıyorlar. Yani çift edemiyorlar. Yani genel olarak ırklarında bir sıkıntı var bunların. Sonra altındaki yorumlara baktım. altı yedi kişi yorum yapmış. Hepsinde aynı sorun var arkadaşlar. Şu an ikisi de bak nasıl kavga ediyorlar. Tekrardan dün akşam kapattım ben. Dişi çok kızgınlaşmış. Şunla çiftleşiyor. Sarı karanfilliyle çift olacak. Erkek de tek başına orada kuduruyor yani. Dişi çok şu an şey yapıyor yani. Yani dişi de çözemedim gitti. O yüzden dün akşam e, tekrardan kapattım. Dedim ki ikisi kızgınlığa girmiş. Yan yana kapattım. Şey olsunlar diye. Şöyle bir şey de yapsak olur. Şu yemimizi bir dökelim. Sohbetimizi tekrardan yaparız. Dur lan şöyle de dökelim. Şunu da biraz sonra veririz tekrardan. Şunu bir kaldıralım. Çarçiller de bu arada güzel çift olmuşlar. Yerleri de belli. Şuraya giriyorlar. Ya nasıl bir çift anlamadım gitti ya. Ee, kimse şu an şu yorumu yapacak. Dur oğlum dur dur. Abi böyle bir şey görmedim ya. Postalardan ee, çift olmayanları görürdüm de. Yani belli bir süreye kadar. Yani iki üç hafta çift olmazlardı. Sonra illaki çift olurlardı. Ben böyle hayatımda böyle bir şey görmedim.
Şimdi dişiyi ayrı koysak bir, bir beş on gün daha çok kızgınlaşsın. Erkeği ayrı koysak daha çok kızgınlaşsın da şu an o kıvamdalar, tamam mı? İkisi de e, çüt olmak istiyorlar ama birbirinin olmak istemiyorlar yani. Birazdan yemini yesinler. Şuraya çeksinler, gösteririm size. Hak verirsiniz illaki bize. Şimdi yukarıya neyleri çıkarttık arkadaşlar? Onu hemen belirteyim. Morlar var diye köşede. Morların iki yavrusunu dün akşam geldiğimde çıkarttım yani. Öncesinden şuranın yavrusunu çıkartmıştık. Ee, bu şekilde çıkarttık. Şimdi bu hafta çıkartacağımız üç tane yavru var. iki şuradakiler, tamam mı? Mecbur çıkartacağım size. Biri koyu kişbir, bir tanesi de mavi kişbir vermiş arkadaşlar. Yani geçen sene aslında yavrumuzun biri tekrardan böyleydi de sonradan koyu göyleşti yani. Sonra ise şu yavruyu çıkartacağız. Bu yavru da biraz değişik bir yavru. Geçen videolarda da bahsettim. Ama güzel bir yavru harbiden. Sırtı yani kızıllı gök kişbir şu an iki tane bundan olmuş oldu. Bir tanesi de şurada. Bu da ee, nereden getirmiştik lan bunu? Şu bir köye gitmiştik. Köyün ismi neydi lan? <laughs> Köyün ismini unuttum neyse. Ee, oradan yumurta getirmiştik. Yani kişbir yumurtaları getirmiştik. Şurada zaten bak yumurtada yatıyor. Kara müsait yumurtası var. Bizim şu e, şeyleri bir gösterelim mi size? Bak elmas yavrular da çıkmış. Burada kara alaca kanalı ile bak şuradaki kara alacalı ile bak yemiyor. Kara postanın yavrusu tuhaf bir yavru vermiş ya. Kanatları beyaz. Kara dönek gibi bir yavru vermiş herhalde. Bak burada. Dur yavruyu göster. Yavrumuz burada. Şu kişilerin maalesef teki oldu arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Zayıf kaldı, öldü. Ya aslında biz de biraz destekleyebilirdik ama bir yavru hapınla destekledik. O da yetersiz kaldı. Ee, kuşların yavrularının aşısını yaptık. Hepsinin aşısını falan yaptık. Bakın orada nasıl olacak. İstanbullu yavrumuz kötü arkadaşlar. O da gelişmiyor. Bak burada. Diğerine göre İstanbul'umuz çok zayıf olmuş. Şu an bunu yavru hapıyla çok destekliyorum. Ekstra diğer pompayla yem veriyorum ama yetersiz kalıyor yani. Onun dışında yukarıdan bir tane yumurta vardı getirmiştim. Bak bak. Kızgınlığa bak bak. Şu an var ya İspanyol var ya kudurmuş bir durumda. Hatta buna ötmüyordu. Aylarca ötmüyordu. Herkes o da dişi diyordu. Bak bak.
Şu an kudurmuş durumda ama dişiyle bir türlü bayraklar barışmıyor yani. Erkek olduğunu şu an herkes gayet iyi biliyor yani. Bayağı bir kızgınlaşmış durumda. Oğlum dişi bir pas versen olay bitecek lan. Bir de var ya, imza, <laughs> imzalasınlar şu yaprağı, ondan sonra tamam. Burada ise şu İbrahim'den bize gelen morların ee, tekrardan onlar da yumurta doğurdu arkadaşlar. Bu arada şeylere de bir bakalım mı? Beyaz geçsen karabacan oldu. Bunlar hiç kafaları gömmüşler, çıkmıyorlar buradan. Ama baba yavrular çıkmış. Tamam, yavrular çıkmış. Üsttekiler ne durumda? Bunlar da büyüyor. Bu üstü bazen <laughs> korkarak gösteriyorum. Yer ölmüştü ya. Çarçılıya bak. Çarçılar da çift olmuş, yerini almışlar artık. Güzel bir şekilde. Bunlar şu an güzelce bir yemini yesinler. Sonra birazdan tekrardan aşağı ineriz videonun sonlarına doğru. Burayı tekrardan gösteririz. Şuna bak. Çarçılar da yerine girmiş bak. Bunlar da çift olmuşlar. Bunların yeri de güzel oldu ama. Bunları bugün de kapatacağım buraya. Bugünlerde şunların yavruları da büyük ihtimalle çıkar yani. Yavruları çıkartıyorum ya yukarıya. Anne baba da rahatlıyor yani açıkçası. Bak gösterdiğim yavru bununla şunun da ilk yavruları bu şekilde vermiş. Bakalım hele biraz daha büyüsün, net bir şekilde ortaya çıkar. Şimdi üst dama doğru geçelim. Şimdi ise emektarlarımızın yanına geldik. Bu seneki emektarlarımız. Bunların içine cumartesi günü, yani yarın. Dur lan, sakin ol. Dur, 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 sakin sakin sakin.
Fırlama olmuşlar artık. Bunlar artık uçmaya falan başlıyor arkadaşlar. Geçen videoda da gördünüz zaten. Bunların yanına artık şey koymamız lazım. Yani biraz elvan desteklememiz lazım. Çünkü yani uçtuğunda biraz öncülük yapabilmesi için. Yani yönlendirebilsin, yani etrafta dönmeyi öğretebilsin diye biraz elvan falan koymamız lazım. Bunları öğretsin. İçinde iki üç tane vardı, onları tekrardan çıkarttık. Çünkü içine koyduklarım daha hantal olacak yani. O yüzden ayırdık yani. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. He? Şu şekilde oynasınlar. Mor yavrular çıkmadı bak. Bu sene alabildiğimiz kadar yavru alacağız. Rabbim nasip ederse inşallah. Ekleyebildiğimiz kadar ekleyeceğiz. Karamsert yavru. Hepsi oynuyor bak. Gel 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 gel. Biraz sakin olun lan. Gel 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 gel. Dün, e, dün de bıraktık ama doğru, hava yağmurluydu ama gene de bıraktım. Bir yarım saat dolaştırdık etrafta. Sonradan kapattık yani. Beyaz yavşanın kuyruğu falan çıkıyor diye yakışıklı olmaya başlıyor bak. Yolmadım onu. Biraz da iyice zayıflamış diye, yani bir kuru bir kemik kalmıştı. Dedim biraz daha toparlasın öyle. Baştan sarıyı yolduk. Şu e, sansürü yolduk. Sakin olun lan. Onları da bir bastırsak kafamız biraz zarar edecek. Abo. Aa, üç tane kalktı. üç yavru kalktı dur. Gel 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 gel. Tam üç tane yavru kalktı. İnşallah kaybolmaz. Gel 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 gel. Şu kalktı. Kara kalktı. Bir de ne kalktı? Bir de diğer alaca kalktı. Üçü de biraz bilenlerden. Bu geldi. Bu da geldi. Şu fırlama olan da gelir ya büyük ihtimalle. İyi iyi. Bunlar dönmeye falan başladılar ya. Artık birkaç tane bunları yönlendirecek elvan koyup yönlendirici şey yapması lazım. Keşke seken altı geniş olsaydı da. Elvanlarla komple bırakırdım. Ama şöyle bir şey, elvanlar direkt yükselebiliyor yani. Şu an elvanlar da fırlamayın tek olmuşlar. Bak diğeri de geldi.
Şu geçenlerde tel örgü bahsettiğim konuya şu an gelmeye başladık yani. Yavrular artık yerinde durmuyor. Uçmak istiyorlar. Yapsak mı arkadaşlar tel örgüyü artık? Yani tel örgüyü de yaptığımızda e, yeri geldiğinde açık bıraktığımızda işte olduğunda yağmurda kalırlarsa kötü olur yani. Zaten bunlar da yağmurda çıkıp altında oturmayı severler. O yüzden biraz sıkıntı olabilir yani bu konular. Bak morlar da çıkıyor bak. Vay be, diğer iki mor dönmeseydi şu an dört tane mor bu şekilde damla olacaktı. O ishallik yüzüne kaç tane yavrumuz öldü. O ishallik şu an arkadaşlar ee, o aşağıdaki İstanbul'u kıl kuyruk yavruda da var. O ilacın hepsini bitirdik. Anca yarın gidip o ilaçtan da almamız gerekiyor tekrardan. Yani diğer kuşlara da bulaşmasın diye mecburen almamız gerekiyor. Müleman alıştı buraya. Damın ortasına alıştı. Ya iki üç günde alışıyorlar yani. Birkaç gün sonra da e, seke kalkmayı da öğrenirse tamam, ondan sonra hiçbir şey olmaz yani. Gel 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 gel. Gel gel gel. Oo, kargaya bak lan. Bazen gelip enerjiye konuyorlar ya. Sabahları. Kuşumuzu elimizden geldiği kadar renkli güzel posta yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. İki yıldır böyle çabamız o. Biraz mülemans, biraz şu morlardan. Yani bu şekilde biraz daha şu alaca tarzına çevirdik. Yani göğ çakmaklıyı biraz daha kırdık yani. Şu şekilde alacalığı çoğaltmaya başladık. Yani ilk videomuzu izleyen arkadaşlar varsa hepsi göğ çakmaklıydı. Bayağı bir eleştiri geliyordu. Ben dedim ki biraz renklendirelim, bizim ırklarla renklendirelim yani. Ekstra bir e, bilmediğimiz bir kuş koymayalım. Bizim ırklarla elimizden geldiği kadar renklendirmeye çalıştık. İnşallah bu sene daha güzel renklendiririz. Yani geçen sene biraz ekledik, bu sene de biraz daha ekledik yani. Ekliyoruz.
Ya mülaması biraz artı bir tık çoğalttık. Ee, onun dışında alacaları çoğalttık. Diğer kara kuşu kuyruğu biraz koymaya çalışıyoruz. Ekstra inşallah bu sene de biraz daha koyarsak daha güzel olacak. Bir alacak kuyruğu biraz falan da alır koyarsak biraz daha güzel olur yani açıkçası. Gene neyden korktular bunlar? Taş arıyorlar. Taşımız da bitti vallahi. Anca yarın gider hepsini toplu bir şekilde alırız. Çek çek çek. Heh, morlar bak kendine gelmeye başlıyor yani. Aa, dur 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 dur. Bilmeyenler de kalkıyor ya. Biraz heyecan yapıyorum. Mecbur arkadaşlar. Etraf çünkü hepsi kuşumu tutup vermiyor. O yüzden yavru ya. Biraz daha dikkat etmemiz lazım yani açıkçası. Bu gidişle bizden ne olur biliyor musunuz mu? Hem elvan çütlülerimiz hem de posta çütlülerimiz hepsi elvan da yavrudan gelmiş olur. Yani bize bu gidişle ben onu hissediyorum yani. Baksana. Oynamak istiyorlar. Bir tane hangi hareketi yapsa hepsi o hareketi yapıyor. Yani şu şekilde yavrularla biraz daha iyi gidemesi daha güzel yani. Kadın saat.
Gel gel gel. Oo, dur. Atmaca mı geldi? Aa, bir tanesi kalktı. İlk defa kalkanlardan. Onu takip etmemiz lazım, o kaybolur yoksa. Nereye gitti? Heh. Gel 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 gel. Dur, o bilmiyor çünkü. Gel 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 gel. Dön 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 dön. Aa, gel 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 gel. Gel gel gel. Nereye geçti? Altta bir dama kondu. İşte bu sıkıntı olabiliyor yani. Şu altta bir dama kondu. Şuna bir bakalım da. Çakmaklı yavrumuz da geldi. Nerede lan? Heh, bak şurada. Tekrardan duvara kalktı. Şuydu. O da geldi. Şimdi bunların yemini verip kapatalım. Diğer kuşu bırakalım. iki üç dakika bir seyrederiz diğer kuşumuzu da. Şunları ayırıyorum. Telden bu şekilde cezaevi gibi görüş yapıyorlar bak. Şimdi bunların yemlerini verelim. Sonra diğer kuşa geçelim. Bunların yemini şimdiden vermeye başladım arkadaşlar. Ee, çünkü bunlar bugün seyifte kalacak. İki gündür böyle bırakmıyoruz bunları. En son video çektiğimizde bırakmıştık. Yemini yesinler çünkü akşam biraz geç geliyoruz. Yemlemekten yana sıkıntı oluyor. Yesinler, gün içerisinde geçsinler yani. Şu an elvanlarla postalar karışık. Yere yem attık. Mecburen yemliklerimiz hep dolu. Şu da bayağı bir güzelleşmeye başladı yani. Namaz. Yavru da burada alıştı bunların içinde. Tekrardan buraya geldik arkadaşlar. Oo, bizim mülamaslar da artık yem yemeye başlamışlar. Bunlar da sapsarı arkadaşlar. Şu bir tek biraz keyifsiz mi ne, bana mı öyle geliyor?
Tüyünü kabartmış ya. Bak bunlar sürekli böyle yan yanalar. Kavga ediyorlar. Sanki dün biraz işe yaramış gibi. Dişinin biraz artık pes etmesi lazım. Erkek de artık kızgınlaşmış ya. Tekrardan bunları kapatalım. Dediğim gibi vallahi hayatımda ben böyle bir şey görmedim yani. Erkek de artık oraya giriyor. Dişi çağırıyor aslında. Bak bak bak. Abi var ya. Çok sıkıntılı bir kuşlar yani. Irkları çok farklıymış. Çok değişik bir şey yani. Bu yem bunlara yeter. Bir de şimdi bunların üzerine bir ekmek kırığı dökeriz. Diğer yemi de akşam geldiğinde tekrardan onunla biraz daha veririz. Daha iyi olur yani. Bu videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Kuşlarımızın hepsini gösterdik. Yavrularımızı gösterdik. Bunları gösterdik. Tekrardan bunları gösterdik. Sıkıntılı şu çütlü. Bir de bunlar çift olursa başka hiçbir sorun kalmayacak. Tek sıkıntılı çütlümüz bu. Diğerleri zaten hep çift çift yavrularını falan almaya başladık. Tek şunlardan da alabilirsek Rabbim nasip ederse inşallah. Acaba o yüzden mi pahalılar? <laughs> Millet yavru alamıyor diye mi pahalı bunlar bilmiyorum artık. Dediğim gibi bu videomuzun da burada sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar desteklerinizi kesinlikle bekliyorum. Kanalımıza abone olarak büyük bir desteğinizi bekliyorum. Hadi hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.